Gözlüklü garsonluk yaparak şarjlı alıyorum. Gün 12. Evet arkadaşlar, saat 7. Dükkanı açtık. Hava çok sıcak. İnşallah bugün güzel geçer, bereketli geçer. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat 11.30. Bugün hava çok sıcak. Müşteri fazla gelmedi. Bir yere siparişe gittim. 10 lira bahşiş aldık. Allah bereket versin. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat 3. Bugün yoğun geçiyor, güzel geçiyor. Saat böyle 12 gibi 10 lira daha bahşiş aldık. Allah bereket versin. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat 5.45. Bugün yoğundu fakat bu son 2-3 saattir boş. Yani dükkana kimse gelmiyor. Hava sıcak. Bir 5 lira daha bahşiş aldık bu arada. Allah bereket versin. Yaklaşık bir 2 saat sonra dükkanı kapatacağız. Devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saat 7. Dükkanı kapattık. Yani bugün 25 lira bahşiş aldık. O da güzel. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.